Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yay burcu ve yükselen Yay burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar on gün içerisinde Yay burcu hangi güzel olaylar sevindirecek ve onun için bir kartı seç yapacağız. dört tane kart açacağım. Bakalım hangi kartını seçersiniz ve bu seçtiğiniz kart size neler gösterecek, hangi olayları e, size bahsedecek bu on gün içerisinde. Evet, Yay burcu, yükselen Yay burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım Yay burcu. Evet, birinci kart bak. bir, iki, üç ve dört. bir, burası bir, iki, üç, dört. Bakalım kartını seç. Buradan bir başlıyor. Evet, kartını seçtiyseniz birinci kartından başlıyoruz. Bakalım bu kartı seçenler neler seçmiş. Ay kartı. Ay kartı görüyorum arkadaş, ne demek? Bir yükseliş, psikolojik olarak yükseliş, rahatlama, huzur. Bakalım hangi konularda bu huzur hissi, e, huzurlu hissedeceksiniz. Ayrıca ay kartı arkadaşlar annelik, anladınız mı? Ay kartı her zaman e, e, anne enerji taşır, anaç duyguları taşır. Belki ay kartı her birileri bir hamilelik olabilir. Başka ne? Çocuklarla ilgili güzel olaylar olabilir. Evet, bir haber alıyorsunuz. Bir mesaj, bir sonuç olabilir. Bir belge alıyorsun. Gerçekten bu ne demek? Hamilelik de gösterebilir. Ee, bir sonunda beklediğiniz, uzun zaman beklediğiniz bir haber var, bir şey, belgeler var. Bunu görüyoruz, çok uzun bir gerginlik yaşadınız. Uzun zaman bak, özellikle gecelerde bir sıkıntı, endişeler yaşadınız. Ee, bir şey, bir mesaj, bir beklediğiniz birinde. Ee, ya da öyle söyleyeyim, Yay burcu. Ayrıca bu kart ne gibi bir belge ilgili bir endişeniz vardı. Sonunda bu on gün içerisinde bu ilgili olay size sevindirecek. Ya da hamile olmak isteyenler vardıysa bu hamilelik haberler de olabilir. Bir bakalım. Kılıç Kraliçesi. Tılsım sekizlisi. Ayrıca arkadaşlar bu hamilelik haberi hatta beklemeden bir hamilelik, belki hamilelik ne beklemiyorsa bunun da olabilir. Ve tılsım sekizli buradan çıkıyor. Birileri için bu haber eğitim konusunda mesela bir sınava, sonunda bir sınava gireceksin. Ee, bunu bak rahat, sonunda bir rahatlayacaksın. İş ilgili bir şey, bir proje vardı, zor bir proje vardı, stresli bir dönem vardı senin bir iş konularda. Ve sonra on gün içerisinde bak bir gelen bir haberle bu işin tamamladığını, bir şey proje bitirdiğini, başarılı bir şekilde bitirdiğini gösteriyor. Sonra bir rahatlama var. Ee, öyle bir işten ilgili haber gelebilir, gösterir.
Ayrıca bu kadın bak birazcık buradaki resmi bir kişi gösterir. Resmi bir kişi ne demek? Doktor olabilir, bir memur olabilir. O kişiyle gelecek bak bir haberler, iş haber ya da farklı bir eğitim. Bu da öğretmen de olabilir o kişi. Ee, bir gelecek bir haber. Devam ediyoruz. Bu ikinci kartı seçenler. İkinci kartı bir süpürge arkadaşlar. Bir süpürge arınma. Negatifle temizleme, gereksiz olanla temizleme. Eskilerden temizleme olabilir. Ee, bakalım bu süpürge kartı neyle, hangi negatifte arındıracaksınız bakalım bu on gün içerisinde. Belki bir terapiye gideceksiniz. Bu on gün bu size çok rahatlatacak. Ya da süpürge kartı biraz da yüzleşme de gibi gösterebilir arkadaşlar. Yüzleşme. Ay kupa dokuzlusu. Çok rahatlayacaksın. Güzel bir şey olacak. Bu dilediğin gibi bir şey olacak bak. Sanki bak bütün yük üzerinde kalktığını, rahatladığını, burada bak bir sonuçlar aldığını, başarılı bir sonuçlara bak. Sana öyle söyleyeyim. Böyle bir keyifli zaman bir geçireceksin görüyorum on gün içerisinde. Bu kartı seçen. Ve sanki bütün kiriyle, bütün temizliğiyle bunun sayesinde arındıracaksın. Bak bir yere gidiyorsun. Bir yere gidiyorsun, birle, belki birle beraber gidiyorsun. Güzel bir yer, keyifli bir yere gidiyorsun. Ya da bir arındırma ara bak dilediğin ne var senin bak. Bu dilediğin on gün içerisinde dileğin vardı on gün içerisinde bu dilek ilgili bir ilk sonuçları ne demek? Daha tamamen zafer değil, ilk sonuçlar ama bu sonuçlar güzel ne demek? Bu sonuçlar seni memnun edecek çünkü bir hareket var gibi gösteriyor. Gerçekten bu kart çok süper bir kart. E, bakalım. Bu üçüncü kartı seçen. Oo, balık. Arkadaşlar nasip, kısmet, para. Bakar mısınız? Balık kartı on gün içerisine bir para, bir farklı bir kısmet, belki bir hediye. Kısmetin var. Belki talibin var. Güzel bir şey, kısmetli bir şey görünüyor sizin için. Balık kartı bak kaç açılım yaptım ben burada şimdiye kadar bu aynı konularla. İlk defa balık çıkıyor. Bak yay burcu beni izleyen arasına <laughs> yay burcular şanslı görüyorum. Balıklar çıktı size. Balık her zaman bir finansal bir maddiyat taşır, bir işaret eder. Değerli bir şey işaret eder. Para. Bak tekrar para ilgili haber. Önemli bir haber. Finansal konuda güçlendiğini. Şeytan kart. Arkadaşlar bu para geliyor. Ee, bak seviniyorsun ama bu şeytan kart.
Bu parayı sonra israf etme. Yanlış yerlerde, bu para yanlış yerde harcama bak. Bu para geliyor. Gücüne geçiyor, güç, maddiyat konu güçleniyorsun. Ama şeytan kartı diyor ki bu gücünü yanlış kullanmak için yanlış yatırımlar, manipülasyonu altına girebilirsin. Dolandırabilirsin bu para yüzünden. Bak bunu ya negatifle çağırmıyorum ama bak para güzel bir haber. Seviniyorsun. Ama bak şeytan kartı, buna dikkat et. Yanlış yere gitmesin. Yanlış yatırım yapma. Ee, bak bazı e, iç bak para, para eline gelince bunu bak o kadar seviniyorsun. Biraz nefsin kabarıyor burada bak. Nefsin kabarıyorsun. Ve kendini kontrol edemiyorsun. Bak iç dürtülere, bak güç kartı iç dürtüleri kontrol edemiyorsun. Ve bu iç dürtüleri kontrol edemediği için yanlışlar yapabiliyorsun. Bunu yapmamak için bir kendinize kontrol etmemiz gerekir. Ve manipülasyonlar içine girme. Bak bu kart ayrıca uyarı veriyor sana. Ne güzel diyor. Alacaksın para bak havaya gidebilir. Böyle yaşamamak için iç dürtüleri, iç dürtüleri kontrol edeceksin. Nefsiyle bak bu parayla ayrıca nefsiyle sınacaksın para geldikten sonra. Buna olmayacak. Buna izin vermeyeceksin. Kendini sınırları, kendini kontrolünü kaybetmeyeceksin. Ayrıca e, bu gelen para bir yerde bak sadece senin bak eline geldi para, birileri etrafına da e, bu para e, ne demek iştah açabilir bu paraya. E, ve burada bir manipülasyonlara dikkat edeceksiniz sevgili yay burcular. Bu bir size uyarı. Son kartı seçenler, güneş kartı, mutlu sonuç. İnanılmaz bir mutlu sonuç alırsın. Bir şey aydınlığa çıkıyor. Bir şey çözülüyor. Ee, bir ayrıca on gün içerisinde bir aklınıza bir fikir çıkarsa arkadaşlar, unutma ki bunu bir ekle aklına, bir, bir yerde yaz. Çok başarılı bir fikir olacak. Geleceğinde senin bir şey yüksele, yükselecek bak. Bunun sayesinde bu on gün içerisinde aklına çıkan bir fikir ya ünlü olabilirsin ya da e, finansal konularda ne demek zenginliğe ulaşabilirsin ama şimdi değil bak. Çünkü güneş kartı ayrıca bu ay kartı ne kadar anaç kartıysa güneş kartı da erkeksel kartı ve yavaş kart. Ne demek? Evet, bir fırsat eline geçti. Hemen bir anda zengin olamaz. Ve dediğim gibi başarılı ama bu geleceğin sen bunun sayesinde bu başarılı bir fikir, bu başarılı bir fırsat sayesinde yüksekliğe çıkabilirsin, e, öyle söyleyeyim. Ve bu sonuçlar bekleyenler varsa, herhangi alanda sonuçlar bekleyen varsa mutlu bir sonuç, bir itiraf olabilir ayrıca.
Ay kar, e, güneş kartı bir itiraf olabilir. Bir erkek tarafa bak. Dedim güneş kartı biraz erkeksi enerji, eril dişi taşıdığı için erkek kadınlar özellikle için erkek sana bir şey burada itiraf edebilir. Bir erkekle bu etraf bekle. Bunu demek istedim. Evet. Kupa yedilisi. Bu itirafda bak. Kupa şövalyesi. Pardon. Kupa kralı ne şövalyesi? Ne demek? Kupa kralı biz sevdiğiniz bir kişi ilgili, bu kişiyle ilgili bir sorunlar vardıysa bu sonuçlu sorunların aranızda halledilecek. Ne demek? Bu on gün içerisinde bir şey halledecek, bir şey aydınlığa çıkacak. Bu sorunları bir çözecek. Bu kupa kralı. Kupa kralı kim? Sevdiğiniz kişi, samimi olduğunuz kişi, yakın gördüğünüz kişi ilgili bir sıkıntın vardıysa bu kişiyle ilgili, ama görüyorum kılıç beşlisi. Belki geçmişinize dair bu gösterir. Geçmişinize dair bir zor bir dönem geçti. İkiniz bak. Ne demek? Aranızda kıskançlık, her türlü entrikalar birbirinize arkasına çevirmiş olabilirsiniz. Bunu yüzleşip hepsi halledeceksiniz bu on gün içerisinde bir şey bak, bir sonuca varacaksınız. Ay her şeyi aydınlatacaksınız. Güzel. Belki bu kişi sana bir itirafta, sana bir yerde yanlış yapmış. Geçmişine dair bu itirafta bulunur, bulunur, pişman olur, sende af diler. Böyle bak bir şey bak, e, bu kişi sana bir şeyle yalvaracak gibi olabilir. Öyle söyleyeyim. Ben arkanda bak, sadece bak bir kişi arkanda bir iş çevirdiyse bak bu. Bu kılıçlar, kılıçlar ne denen arkasında. Bu kişi sanki bir arkasında bir şey çevire, çevirdi bu kişi. Saklandı ya da arkada birler çeviren vardı. Ve bunu bak, bunu sana itirafta bulunup güneş kartı ne demek? Bunu sana çözmek isteyecek, sen yalvaracak, pişman, o, pişman olacak. Ne demek? Bu senin işine gelecek çünkü bir şans vereceksin. Bak her şeyi aydınlatacaksınız. Ne demek? Bu konuyu kapatacaksınız. Son mutlu sonuca varacaksınız. Gösterir yay burcum. Evet. Bugün de açılımımız sona erdi. İnşallah bu gün içerisinde herkes güzel bir, istediğini güzel bir olayları yaşar. Ve sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.